bir iki üçte.
Başla.
Evet sevgili takipçiler, bugün e, sizlere e, Finlandiya'nın baş şehri Helsinki'den hitap ediyorum. E, Eylül'ün bugün yirmi üçü iki bin yirmi beş. Şimdi yaklaşık otuz yıldır burada e, olan bir ailenin evladı, bizim de evladımız Eren e, ile Helsinki ile ilgili bilgiler alacağız. Eren, sen burada mı doğdun büyüdün?
Evet, doğma büyüme buralıyım abi.
Elazığlısın.
Aslen Elazığlıyım. Anne baba Elazığlı.
Evet. Sen bir aslan parçasısın. Seni tanıdığımız için çok e, gerçekten mutlu ve memnunuz. Birlikte yolculuk yaptık.
Ben de çok teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum.
Şimdi e, bize Helsinki ile Finlandiya ile ilgili, yani bir Türk gencinin merak edebileceği şeyler nelerdir bilmiyorum ama senin gözünde bura ne?
Güzel bir soru sordun abi. Hiç beklemediğim yerden. Ama şimdi biraz heyecan yaptım ben videoyu görünce.
Hiç yapma, rahat ol, benimle sohbet ediyorsun.
<laughs> Eyvallah abi. Şimdi ne, ne anlatayım abi ben?
Mesela e, bir, bir Türk olarak e, bu Fin, Finlandiyalılar, Finler bize nasıl bakıyorlar?
<laughs> Abi Fin, Finler bizi sever normalde halk olarak. Ama hükümet devlet olarak sevmezler Türkleri. Aynen hiç sevmezler abi.
Siyasetlerinden dolayı. Bölücü unsurları besliyorlar mı burada?
Besliyorlar abi.
Türkiye düşmanlarını?
E, abi Türkiye düşmanıyım dediğin sen yemeni, içmeni, ev kiranı her şeyini ayarlıyorlar abi.
FETÖ'cüler var mı burada?
Var abi, çok var.
Onlar da aynı desteği veriyor.
Aynen abi, çok sağlam destek veriyorlar.
Peki vatansever bizi gibi Türk milliyetçilerine karşı nasıllar?
Abi seni geri gönderiyorlar ya. Yani öyle bir durum, milliyetçiyim dedim mi seni zaten tutmazlar burada.
<laughs> Türk, e, bu gurur verici bir şey.
Bu gurur verici bir şey aynen bizim.
Bizi düşmanların sevmemesi lazım zaten.
Tabii canım, bunlar bizi sevmese zaten bizim için daha iyi bir şey.
Ay bravo, tebrik ediyorum.
Şerefimiz yükselir aynen.
Peki, yani gelirken okudum tabii, altı yüz elli bin nüfusu olan.
Evet abi.
Bundan önceki baş şehrin adı neydi?
Tampere abi. Baş, eski başkent.
Tampere. yüz seksen kilometre ileride.
yüz seksen kilometre aynen uzaklıkta.
Evet. Tabii şimdi biz soğuk bir şey, sıcaktan geldik, soğuğa düştük.
Aynen biraz soğuk buralar.
Evet.
Daha yeni yeni başladı tabii.
İşte biraz önce sen bize limandan bilet aldın.
Aynen.
Estonya'ya geçeceğiz yarın.
Aynen öyle.
Bir saat, bir buçuk saat ne tutacak?
Bir saat.
Litvanya, Letonya, Belarus, İsveç, bu bölge bir şey, denizin içinde bir havza gibi değil mi?
Evet, aynen de öyle. Yakın bölgeler zaten.
Peki e, burada insanlar için hep bir şey yapıyorlar ya, çok mutlu bunlar, kişi başına milli gelir şu kadar, acayip keyifliler falan, herkesi özendiriyorlar. Doğru mu bunlar?
Doğru değil abi. Şimdi şöyle e, numaralara bakarsan en çok intihar edilen ülke Finlandiya abi.
Öyle mi?
Evet. Ama şöyle yani e, çok Para kazanmak istemeyen insanlar için, hani yarını düşünmeyen adam için ideal bir ülke. Ye, karnı doyuyor, yarın yok işte o, o şekilde mutlu oluyorlar.
Yani günlük yaşarsın.
Ama onun dışında abi çok mutsuz bir ülke yani. Yalan. Dünyanın en mutlu ülkesi diyorlar, yalan yani, ben açık söyleyeyim.
Evet, yani e, örneğin işte senin için tabii ki vatanın daha önemli ama yani burada mı mutlusun, orada mı mutlusun sorusunu bile sormuyorum.
Abi bunu sormaya bile gerek yok abi. Hiç gerek yok. Tabii ki orası ya. Oraya gittiğimizde yani ben kendi adıma konuşuyorum. Hani çiçek açıyor ya böyle yaz geldiği zaman.
Cennete gittim diyor. Evet. Evet.
Ben de orada öyle oluyorum abi. Kendime geliyorum ya.
<laughs> Canım benim, aslanım.
Vallahi yemin ediyorum abi.
Evet. Evet sevgili takipçiler, vatan sevgisi e, vatanseverin e, bakış açısıyla böyledir. E, Helsinki'den hepinize sevgi ve selamlar.